Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Bu da bizim dişimiz. Şu anda Bozo'dan hamile. 1,5 ay falan doğumuna kaldı herhalde. Bayağıdır da bağlı. Çok saldırgan kendisi. O yüzden bağlamak zorunda kalıyorum. Beni de çekiyor şu anda. Tasma boynunu sıktığı için çektiğim sırada. Şöyle boğazı ağrıyor demek ki. Ama serbest bırakamıyorum çünkü çok saldırgan bir hayvan. Sıkıntı yaşanabilir. Burası da köy içi olduğu için şu an koyunları otamıyoruz. Yani şöyle 1,5 ay falan bu bağlı kalacak. Yavrulayacak ondan sonra. Belinde ufak bir apsesi var. Onu şu anda düzeltmeye çalışıyorum. Bakalım artık. Ama bayağıdır psikolojisi bozuldu yani evde olduğu için. Sürekli bağlı kaldığı için. Çok saldırganlaştı. Şimdi böyle köyün içerisinde gezdireceğim. Oo, hemen köpek geldi. Şimdi biraz sıkı tutalım. Ekip geldi. Şşt. Şşt. Hoş. Hoş. Görkem'in içine bak lan. Şşt. Hoş. Ufuk bunlar ne Ufuk? Gel gel.
Onlar.
Lan var ya, tam diyorum psikolojisi bozuldu. Gel gel ya, korkma. Tam diyorum psikolojisi bozuldu.
Ben traktörle uğraşıyordum ya.
Ulan. Çok manyak ya. Tam diyordum var ya, şey yaptım. Sen...
Tam bağlı değil mi?
Yok bağlı, korkma. Bu hiç oyun var ya, sevmiyor ha.
He ya.
Yavru köpeklere falan da. Bak bak. Çok deli bir şey ya. Ulan kaç geldi. <laughs> Lan bunlar nereden çıktılar ya?
Yanındalar.
Görkem içinden mi getirdin?
O da gelmiş köyün içine, bilmiyorum onu.
Bunlar arkadaşlar şu siyah alacağıyla şu beyaz kardeş. Yani bir gençlik hastalığına yakalandı. Değil mi Ufuk?
Aynen. Yakalandı atlattı ama küçük kaldı.
Dur dur. Şimdi elimizi koparacak ha.
Benim de abi. <laughs> Tut onu.
Ha?
Tut onu tut.
Tutuyorum da. Yani normalde var, dişiler çok oyuncu olurdu. Çok şey olurdu.
Çok asi.
Bir de hamile ya Ufuk.
Evet o da var.
Yavaş yavaş alıştı. Bakın arkadaşlar, bu gençlik hastalığı aldı.
Duman sanki biraz tanıyor ya.
Bu aşılarını falan yaptırdın değil mi Ufuk bunu?
Ben yaptırdım bence.
Bu gençlik hastalığı almadı ama şu...
Baban yaptı hatta işte bana.
Tabii artık. Veteriner hizmet de veriyoruz. <laughs> Aynı zamanda. Lan arkadaş kangalları salmıştın. Yolda gezemiyoruz ya.
Görkem'in köpeği biraz sıkıntı ama.
Gökçen bunu serbest mi bırakmış?
Yani ne bileyim. Böyle hani şey yürüyüşe mi gitmiş, ne yapmış köpek?
Orijinal kangal olmasın bu?
O safkan.
<laughs> Şunlar ikisi yani nasıl kardeş olduğunu hala inanamıyorum. İşte gençlik hastalığı birinin alması birinin almaması.
Ama atlattı yani.
Doğru atlattı da. Kaçmış mı bu?
Kaçmış galiba ya.
Sen de fazla şey yapar ya, yakına girme. Bu seni de tutar ha.
Aynen, korkuyorum ben.
Dişi gerçekten bir psikopat ya.
Geçen video çektiğim zaman sizin oraya gelmiştim ya.
Nasıl havlıyordu?
Nasıl az kalsın beni tutar.
Tutar.
Keşi kıskanıyor.
Çok kıskanç. Bir de hamile ya Ufuk. Tabii birazcık duygularını ön plana çıkarttı. Ama biraz kendine geldi ya, alıştırdı.
Köpeğe sahip. Sahip çık bak.
Bak Görkem'e bak. Şşt, tut. Bunu bir yakalar makalar zavallı hayvan. Sıkar bırakır ha.
Bu galiba daha yeni bir sıkma oldu da.
Ya düşen dünyada dostu yok işte.
Ben de bundan korkuyorum. Ya tavuk mavuk görmemiş ya.
Tavuklara mı saldırıyor?
Olabilir ya.
Tam bir kerata çıktı ya. E ben o tarafa doğru ilerleyelim ya. Sen ne yapıyorsun? Elinde tornavida.
Ben traktörle işlerim var.
Şşt, sakın fazla şey yapma. Ulan git bak. Belanı benden bulma. Şşt. Ama alıştı alıştı. Başta çok sinirliydi de. Şimdi biraz alıştı.
O da zincirdeş olmuş ya.
Çağır lan şunu biraz.
Ares.
Çağır şimdi, bu yine tutacak onları. Hadi. Haydi kızıma. Haydi kızım. Sizin buradan geçmeye gelmiyor kardeşim. Adam etrafını 2 dakika köpekler sarıyor ya. Şşş, dur. Şşş, şşş, dur. Dur. Bak. Ha.
Burada da hep yavru dolu.
Ne?
Hep yavru.
Sen ne yapıyorsun motorla?
Ben de yanak.
Şurada bir köpek var ama.
Şurada köpek.
Ha?
Ha?
Bu köpek. Onun... Burada dişi de var değil mi bir tane?
Aynen, bir tane dişi var.
Bunlar da demek evin burası ya Ufuk, kaçmıyorlar.
İnsana da geliyorlar bu.
Allah Allah.
Aynen.
Şu
O sefer anneme geldi.
Ha?
Beyaz köpek anneme geldi.
Ha?
Duman tabi sahibini anladı ya saldırı uğradığını.
Aha.
Hemen ona saldırdı.
Şu kırmızı onun yavrusu herhalde değil mi?
Aynen, kırmızı onun yavrusu.
Şu?
O da köyün içinde dumanla kardeş olabilirler.
<laughs> Aa, asıl kangal. Asıl kangal o işte. Biliyorsun mi? Asıl kangal o. Ama bunlar ikisi kardeş herhalde değil mi Ufuk'la?
Aynen. Onlar da kardeş olabilir Duman.
Hepsi kardeş, ne güzel.
<laughs> Babalar bir çünkü.
Şu beyazdan bir yavru alsam var ya.
Oo. Efsane. Sana veririm.
Onunla benim dişi çiftleştireceğim, yavru alacağım.
<laughs> Tamam. Dumana bak, dikkat et. <laughs>
Yine geldi ekip Ufuk.
Geldi.
Ekip yine geldi.
Yine ekip geldi. Yine ekip kuruldu. İnşallah böyle bir anlaşmazlık çıkmaz. Ama şu siyah köpeği bayılıyorum ya.
O fena.
Favorim o Ufuk. Şundan bir yavru alabilsem var ya.
Belli bir şey.
Sen kurtlar murtlar var ya da.
Görkem köpeği, Görkem köpeği şekil değiştirdim şimdi. <clears throat>
Kurtlar daha sürüye yaklaşamaz. Bir şey yok.
Hemen damızlık atalım.
Dişiyle... Ulan! Dişi şimdi var ya psikolojisini bozacaklar.
He ya.
Birine yapışacak. Lan! İşte kurtlar ayağa kalkınca çakallar dağılırmış. Şşş kızım dur. Ya şu ufaklık var ya ortalık karıştıracak, en sonunda bunu boğacaklar. Ama biraz alıştın Ufuk ya. Bu köpeği var ya serbest 1,5 aydır bağla.
He ya.
Bırakamıyorum.
Görkem senin ne kadar saldın?
Sana da saldırdı mı?
He, bana saldın.
O yüzden arkadaşlar dişiyi serbest bırakamıyorum. Bakın arkadaş birebir yaşadı böyle bir olay.
Yaşadım. O gün keçi almaya gelip.
Gezdirmeye getirdiğim zaman nasıl zincire vuruyordu?
Oo, fena. Korktum, keçi getirdim senin yanına direkt.
Böyle bu tarafa ya. Şu siyah bir şey yapar mı yapar? Şu siyah bak Allah'ım.
Görmüyor musun beni?
Oo nasıl etli la?
Damızlık. He? Etli.
Hani bunu var ya sürüye götürsen kurt yaklaşmadı.
Ha.
Tabi bunu gören köpek kurt bir şaşırır. Der aman Allah'ım.
Değişik.
Şşt kızım. Bir çıkıyoruz 80 tane köpek. Geldi mi o?
Hadi.
Burada yine bir toplantı var herhalde. Köpek de arkadaşlar o gün bize saldırdı. Bayağı da dolu köpek.
Hı?
Tüm köpekler bayağı dolu Ufuk.
Hayır.
Gel. Ama şu Görkem'in sonu kötü. Gel gel bu tarafa gidelim. Böyle olacak gibi değil ya. Şu siyahtan var ya kafaya koydum Ufuk ya, yavru alacağım.
Siyahtan tamam.
Kardeşim ufağı var, büyüğü var, kurt köpeği var.
Her cins var.
Dogo kırması var. Köyde yürümek bile yasak artık ya. Ama iyi alıştılar ha Ufuk ben yani. Başta çok heyecanlandılar. Başta bir heyecan. Bunlar da alışın değil mi?
Hı hı.
Ama her an bir terslik çıkabilir.
Duman <laughs> affetmiyor.
Şu kırmızı köpekle yan yana getirmek istiyorum da o da mesafeyi koruyor. Şu siyaha bak Allah'ım ya. Bu da bana mı zıt düştü Ufuk?
O kardeşi onun peşinden koşuyor. Şey yapıyor.
Hoş hoş. O ne ya?
Mert.
Ulan ilk tuttum var ya.
Yoksa
Aa, bu var ya gerçekten halli hareketi ben hiç... Sakın gitme. Allah'ım. Hal ve hareketleri ben akıl sır edemiyorum ya bu dişini ya. Bir anda çok iyi, bir anda bakıyorsun ki.
delidir deli.
Şimdi bak hoş.
Görkem kötü hak eder ama öyle bir şey.
Kırmızı da çok kendine güvendi ama.
Erken kaçtı.
Ha belli olmuyor, hareketi var ya. Hareketi tam. Hoş, tut. Şşt, o ne ya?
Hak ediyor ama.
Ama yani şimdi yaramazlık yapıyor.
Olacak şey değil.
O da birazcık terbiyesizlikleri var. Çok sabrını zorluyordu ama bence alıştılar Ufuk. Bir daha geleceğim sefer böyle olacağını düşünmüyorum yani. Ha?
Öyle olmaz olmaz. Ya böyle bir sapık köyün içinde olursa.
Ama sen bana zorladılar kardeşim ben de. Şimdi ben yukarı gitmek isterim de orada da bayağı köpek var Ufuk ya.
Ha, aynen aynen. Yukarıda da var.
Oraya gitsek mi ama oraya herhalde gidemeyiz. Orada çünkü boğuşma falan çıkabilir.
Orada bir iki tane kangal var yine.
Bak. Şuna bak. Çok yaramaz ya var, hiç durmuyor ha.
Hı.
Dişi de böyle yılışık değil. Hiç böyle şeylere gelemiyor. Beyefendiler de rahat duramıyor.
O beyefendi çok
1,5 ay arkadaşlar dişimiz yavrulayacak. Junior bozolar doğacak arkadaşlar. Bakalım. Dişimiz yavaş yavaş psikopatlıklarına devam ettiriyor.
delidir deli.
Ama buna katlanacağız. Sonuçta bozonun yavrularını almak istiyoruz yani. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın.